Evet arkadaşlar, oyunun zaten ismi var. Oyuna başlayalım. İsmi vardı zaten, anlatmıştım. Puf. Na on sekiz yaş ve üstü ah sana sana oh oh oh. Başlayalım. İçecek bir şeyler almak için markete, markete gitmelisin. Onun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmakta ve sana cins cins bakmakta. Devam et. Devam et. Şu it. Ne yapıyorsun lan sen bana? İt. İt oğlu it. Öl geber. İt herif. Ne oldu? Marketten park ettiğin arabanın yanında hippi görmüştü. İki adam, iki adam duruyor ve hiç canlısı gözükmüyor.
Hey, does it? How about
Ne var lan artist? Artist bok. Artist bok. Sizi üç yüz elli yedi ile bir alıştıralım sizi. İt oğlu itler. Ne atıyorsun lan? Onu sen al ye it herif. Yemiyorum lan. İlla alacak mıyım? İt. Lahmacuncuya uğrayıp lahmacun alacaksın ama o, o da ne pencerede yanan yamuk yapan adam oturuyor. Ona dersini verme zamanı.